Bilgi Sarmal Yayınları AYT Kimya Soru Bankası Alkinlerde izomer elde yöntemleri, fiziksel ve kimyasal özellikleri 1 test 12 ile birlikteyiz. Birinci sorumuzda yukarıdaki molekül ile ilgili olarak verilenlerden hangileri doğrudur? Molekülümüz karbon atomları arasında üçlü bağ içerdiği için bir alkin molekülüdür. Düz zincirli alkin molekülü olduğu için de genel formülü CnH2n-2'dir. Molekülü ile konum izomeridir diyor. Bileşiğimizin o zaman adına baktığımız zaman arkadaşlar bileşiğimizin adı 2 bütin bileşiğidir. Alttaki bileşiğin adına da bakarsak birinci öncüldeki üçlü bağ içeren karbon atomunu küçük rakama getireceğimiz için bir bütin bileşiği olur. Dolayısıyla üçlü bağların yer değiştirmesi konum izomeri adını alıyordu. Birinci öncülümüz doğrudur. Molekül ile yapı izomeridir ifadesi de doğrudur. Toplam 4 tane karbon var. Dörtgen olduğu için C4 oldu bu. Yukarıdaki de C4 H8 H6 kapalı formüle sahip. Burada ikili bağ olduğu için şurada karbonların bağ sayısını 4'e tamamlamak için 2 hidrojen var. Şunlarda ise ikişer hidrojen var. Toplam 2, 4, 6 hidrojen yaptı. Bu molekülün kapalı formülü C4H6'dır. Dolayısıyla kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı olduğu için birbiriyle izomer olurlar. Bununla da yapı izomeridir diyor. Bu ifade de doğrudur. Düz zincirli yapısında iki tane pi bağı var. Gördüğünüz gibi yapısında iki tane pi bağı var. Kapalı formüle baktığım zaman bu da C4H6 yapar. Kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı olduğu için bunlar birbirleriyle yapı izomeri olurlar. İkinci sorumuzda aşağıdaki verilen madde çiftlerinden hangisi birbirinin izomeri değildir? 1 heksin 2 heksin birbirinin izomeridir. Üçlü bağları yer değiştirmiştir burada. Konum izomeri adını alıyordu. Biraz önceki örnekte vardı. 1 pentin 1,4 pentadien. Şu alkin bileşiği, burada dien bileşiği. Dien bileşiğinde 2 tane pi bağı var. Alkinde de 2 tane pi bağı var. Karbon sayıları aynı ise o zaman bunlar birbirinin izomeridir arkadaşlar. Dolayısıyla bu ikisi de birbirinin izomeridir. 3 metil 1 bütin bu alkin bileşiği toplam karbon sayısı 5 yaptı. Siklopenten burada da toplam karbon sayısı 5. Halkalı yapıya sahip, bir de ikili bağ içeriyor. Dolayısıyla bu ikisi de birbirinin izomeri olur. 2 bütin bir alkin bileşiği. Dimetil asetilen. Asetilen de bir alkin bileşiği. Bunun adlandırmasını hemen şöyle yapıyorduk. Dimetil dediği için de asetilen molekülüne 2 tane CH3 bağlıyorduk. Bu da gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun IUPAC adına bakacak olursanız bu da 2 bütin bileşiği olur. Dolayısıyla bu iki bütin bileşiği ile dimetil asetilen bileşiği ikisi de aynı bileşiklerdir. İkisi aynı bileşikler olduğu için de birbirinin izomeri değildirler. Etil metil asetilen. Önce asetileni çiziyoruz. Daha sonra <clears throat> etil metil dediği için şuraya etil grubunu, şuraya metil grubunu bağladım. Yani bileşiğimin adı ne oldu arkadaşlar? 2 pentin bileşiği oldu. Normal propil asetilen. Önce asetileni çizdim ve normal propil grubunu buraya bağladım. CH2, CH2, CH3 normal propil grubum benim. Dolayısıyla bu bileşimde 1, 2, 3, 4, 5 olduğu için bir pentin bileşiği oldu. Bu ikisi birbiriyle konum izomeri yani izomer oldular.
Üçüncü sorumuzda birbirinin izomeri olan düz zincirli bir alkin ile sikloalken molekülündeki verilenlerden hangileri farklıdır? Pi bağ sayısı farklıdır. Bir örnek üzerinden gösterelim. CH3, C üçlü bağ, C, CH3 bileşiği ile evet şöyle dörtgen ve ikili bağ içeren bileşik ikisi birbirinin nedir arkadaşlar? İzomeridir. Peki pi bağ sayısı burada bir tane, alkinlerde ise pi bağ sayısı iki tanedir. Pi bağ sayıları birbirinden farklıdır. Sigma bağ sayısı bunun genel formülü C4H8'di. Bunun genel formülü de C4H8'di. Halkalı yapılarda sigma bağ sayısı atom sayısına eşitti. 12 tane sigma bağı burada vardır. Düz zincirli yapılarda da sigma bağı sayısı karbon toplam atom sayısından 1 eksikti. Burada da 11 tane sigma bağı vardır. Birbirinden farklıdır. Molekül kütlesi kapalı formülleri aynı olduğu için molekül kütleleri de aynıdır. Dördüncü sorumuzda tepkimesi sonucu oluşan asetilen ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Asetilen molekülümüz alkinlerin en küçük üyesi arkadaşlar şu. Genel formülümüz CnH2n-2 asetilen olarak adlandırılır C2H2. Sistematik IUPAC adı etin bileşiğidir. 2 karbonlu olduğu için etan, ana attık inekini getirdik. Etin bileşiği oldu. Doymamış bir hidrokarbon yapısında pi bağı içerdiği için 2 adet pi bağı var. Doymamış bir hidrokarbondur. Yapısında pi bağı sayısı ile sigma bağı sayısı eşittir. Sigma bağı sayısına baktığımız zaman toplam 3 tane sigma bağı sayısı var. 2 tane pi bağı sayısı var. Bu ifade yanlıştır. Alkinlerin en küçük üyesi zaten ilk kurduğum cümle bu olmuştu. Beşinci soruda yukarıdaki verilen bileşiklerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar alkinlerde üçlü bağ içeren karbon atomunu işaretledik. Eğer bu karbon atomlarına hidrojen bağlı değilse iç alkin adını alır. Üçlü bağ içeren karbon atomlarını işaretledik. Bunlardan en az bir tanesine bir tane hidrojen bağlı ise buna da uç alkin adı verilir. İç alkin, uç alkin. Birinci öncülümüz doğrudur. Uç alkinler amonyaklı gümüş nitrat veya bakır klorür çözeltileriyle, bakır bir klorür çözeltileriyle tepkime verirler. Bunlara Tollens ve Fehling ayraçları diyoruz. Tepkime veriyorlar. Katı halde dibe çöküyorlar. Her ikisi de hidrojenle katılma tepkimesi verir. Hidrojenle katılma tepkimesi iç veya uç alkine bağlı değil. Şu reaksiyon bağlı arkadaşlar. İç alkinler amonyaklı gümüş nitrat ile reaksiyon vermiyor. Uç alkinler reaksiyon veriyor. Bu ifade de doğrudur.
Alkinlerin genel özellikleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Genel formülleri CnH2n-2'dir. Yapılarında en az iki tane pi bağı içerirler. Doymamış hidrokarbon sınıfı bileşiklerdir. Doymamıştırlar pi bağı içerdikleri için, dolayısıyla katılma tepkimeleri verirler. Aklıma gelen ilk özellikleri sıraladım. Şimdi bakalım öncüllerimize. Düz zincirli olanların yapısında bir tane üçlü bağ varsa genel formülleri CnH2n-2'dir. Üçlü bağ yapan karbon atomları sp hibritleşmesi yaparlar. CH3, C üçlü bağ C, CH3 doğrultu sayısından veya pi bağ sayısından çıkartıyorduk. Bunu tekrar yazayım. Karbon atomunun tüm bağları sigma bağı ise sp küp hibritleşmesi yapıyordu. Karbon atomu bir tane pi bağı içeriyor ise sp kare hibritleşmesi. Karbon atomu iki tane pi bağı içeriyorsa sp hibritleşmesi yapıyordu. Burada karbon atomu iki tane pi bağı içerdiği için sp, bu da sp. Şuradaki karbon atomu sp küp, şuradaki karbon atomu da sp küp hibritleşmesi yapar. Bu ifade de doğrudur. Yapısında birden fazla üçlü bağ bulunduranlara polialkinler denir. Bu ifade organik kimyada çok kullanılıyor. İşte birden fazla OH varsa polialkol, birden fazla ikili bağ varsa polialken gibi, birden fazla üçlü bağ varsa polialkin adını alıyor. Poli çok manasına geliyor arkadaşlar. Yargılarından hangileri doğrudur demiş sorumuzda. 7. soruda aşağıdaki bileşiklerden hangisi iç olabilmesi için üçlü bağ içeren karbon atomunda hidrojen olmayacak. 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 Şu üçlü bağ içeren karbon atomunda hidrojen olmayacak. Dolayısıyla C şıkkı iç alkin, diğerleri uç alkindir. 8. soruda bir organik bileşik hakkında bilgiler veriliyor. Buna göre bu bileşik aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yapısında iki tane sp hibritleşmesi yapmış karbon atomu var. Bakalım üçlü bağ içerdiği için oldu. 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 Buradan bir şey çıkmadı. Amonyaklı bakır bir nitrat çözeltisine tepkime verenler ne oluyordu arkadaşlar? Bunlar uç alkin olması gerekiyor. Uç alkin. Baktık. Üçlü bağ içerenleri işaretledik. Doğru. Üçlü bağ içerenleri işaretledik. Doğru. Üçlü bağ içerenleri işaretledik. Yanlış. Üçlü bağ olanları işaretledik. Doğru. Üçlü bağ olanları işaretledik. Doğru. Buradan da bir tane eleyebildik. 0,2 molün tamamen yakınında normal şartlarda 22,4 litre hacim kaplayan karbondioksit gazı. Hemen karbondioksitin mol sayısını buldum. 22,4 bölü normal şartlar altında 22,4'ten 1 mol yapar. 0,2 molden 1 mol karbondioksit açığa çıktığına göre o zaman bu organik bileşiğin 1 molünü yaktığımızda ne kadar karbondioksit açığa çıkar deriz? 5 mol karbondioksit açığa çıkar. Bu alkinin yapısındaki karbon atomu sayısını gösteriyor. 5 tane karbon atomu içerecek. 1, 2, 3, 4 tane karbon atomu. 1, 2, 3, 4, 5 tane karbon atomu içeriyor ama şunu biraz önce es geçmişim. Şurada yapısında, şurada bakın yapısında 2 tane sp hibritleşmesi yapmış karbon atomu var.
Amonyakla bakıyorum. 2 tane sp şurada. Sp kare hibritleşmesi yapmış karbon atomu var. Devam edeyim. Yani bunu zaten elemiştik. Buraya geçtiğimizde 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbonu var olmaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 karbonu var olmaz. Doğru cevabımız B şıkkı oldu arkadaşlar. Es geçmemişim yani. Öyle bir ifade yok yukarıda. 9. soruda asetilene ait bazı tepkimeler şu şekildedir. Buna göre bu tepkimeler ile ilgili sonucu oluşan X, Y, Z ürünlerinin organik bileşik sınıfları aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi 3 mol asetilenin polimerleşmesi arkadaşlar 600 santigrat derece bu polimerleşme tepkimesi. 3 mol asetilenin trimerleşmesi aslında bu. Buradan benzen halkası elde ediliyordu arkadaşlar. Yani X bileşiğimiz benzen halkasıdır. Şu X bileşiğimiz benzen bileşiğidir. Sınıfı aromatik. Benzen halkası içeren bileşiklere aromatik bileşikler denir. Bu katılma tepkimesi bakın 2 mol hidrojen katıyoruz asetilene. 1 mol pi bağına 1 mol hidrojen katılır. Burada 2 mol pi bağı olduğu için 2 mol hidrojen katılacak. Yani 4 tane hidrojen atomu ne yapacak? Gelecek şu şekilde bağlanacak. Pi bağlar ortadan kalkacak. Tüm bağlar sigma bağı olacak. Yani buradaki elde edilen bileşiğimiz de C2H6 yani alkan sınıfı bir bileşiktir. Su kattığımız zaman asetilene arkadaşlar buna bakalım. Su HOH demektir. Dolayısıyla Markovnikov uygulayacağız ama fark etmeyecek. O H'ı da getireceğiz. Diğerine bağlayacağız. Dolayısıyla burada hidrojen var. Burada hidrojen geldi bağlandı. İkili bağ düştü. Buraya geldi OH bağlandı. Hidrojen var. OH bağının bağlı olduğu karbon atomunda pi bağı var. Ya da SP kare hibritleşmesi yapmışsa bunlara enol sınıfı bileşikler diyoruz. Ve bu bileşikler tautomeriye uğruyor arkadaşlar. Yani bağ ile atom yer değiştiriyor. Şuradaki ikili bağ buraya geliyor. Buradaki hidrojen atomu da şuraya geliyor. Yani buna tautomeri deniliyor. Sonuçta CH3, C çift bağ O, H'a dönüşüyor. Bu bileşiğin adı aldehit bileşiğidir arkadaşlar. Şu sınıf bileşiğimiz aldehit oluyordu. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı olur. Tautomeri öğrenci arkadaşlarımız biraz zorlandı. Çıkan soru tarzı. 10. sorumuzda yukarıdaki bileşiklerin hangileri amonyaklı gümüş nitrat çözeltisine tepkime verir? Bunun için uç alkin olması gerekiyor. Bir hegzin bileşiği uç alkindir. Birinci karbon atomuna üçlü bağ bağlayacağız. CH2, CH2 toplam olarak 6 tane karbon atomu olacak. CH2, CH3. Bir hegzin bileşiği bu. Dolayısıyla reaksiyon verir. Asetilen bileşiğimiz zaten alkinlerin en küçük üyesi. Üçlü bağ içeren karbon atomlarında hidrojenler var. Dolayısıyla bu da reaksiyon verir. 4 metil 2 pentin bu ortada zaten büyük ihtimalle 2 pentinden dolayı şey olmayacak. Yani karbon atomlarında hidrojen olmayacak. Şu bir kere 2 pentin, 4'e de metil bağladık. Şuraya da Pentin dedi pardon. Bir tane daha karbon ekledim. Şuraya da metil bağladık arkadaşlar. 4 metil 2 pentin bileşiğimiz bu. Üçlü bağ içeren karbonlarda hidrojen kalmadığı için buna iç alkin diyoruz ve bunlar reaksiyon vermiyor. 11. sorumuzda amonyaklı bakır bir nitrat çözeltisine tepkime vermiş. Tepkimeyi yazmış. Neyse, tepkime gözüküyor zaten. Şöyle bir inceledik tepkimeyi. Tepkimemiz denk. Yani atom sayıları denk. Şu katı halde dibe çökmüş. Katısı var yani. Şu bileşik katı halde dibe çökmüş. Bununla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Tepkime sonucunda oluşan kırmızı çökelek şeklinde çöker. Arkadaşlar buraya eğer gümüş bağlıyorsak, şuraya gümüş bağlıyorsak bu da katı halde dibe çöker. Buradaki renk beyaz çökelektir. Eğer bakır bağlıyorsak oluşan çökelek kırmızı çökelektir. Bunu bilmemizi istiyor demek ki. Bu ifade doğrudur. Tepkime uç alkin kullanılmıştır. Uç alkinler zaten bu reaksiyonu veriyor. Alkin şu zaten hidrojenleri de olduğuna göre bunlara uç alkinler diyoruz. Tepkime sonucu doymamış hidrokarbon oluşmuştur. Hidrokarbon oluşmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakır metali var. Onun için bu ifade yanlıştır. Hidrokarbonlarda yalnız hidrojen ve karbon atomu bulunur. 12. sorumuz bir önceki soruya benzer bir soru. Bu sefer de ne yaptık? Gümüş bağladık arkadaşlar. Biraz önce bakır bağlamıştık. O zaman buradaki çökeleğimizin rengi beyaz olacak. Bunu bilmemiz gerekiyor. Yargılarından hangileri doğrudur? Uç alkinin tanınma tepkimesidir. Evet, bunlar alkinlerin, uç alkinlerin tanınma tepkimesidir. Çünkü bu reaksiyonu sadece uç alkinler verir. Diğer organik bileşikler vermezler. Yer değiştirme tepkimesidir. Gördüğünüz gibi buradaki hidrojenle gümüş yer değiştirmiş arkadaşlar. Bunun için buna yer değiştirme tepkimesi denir. Tepkime sonucunda dipte beyaz çökelek oluşur ifadesi zaten doğruydu. İlk kullandığımız ifade o olmuştu arkadaşlar. <clears throat> Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.